Bulaşma bulaşma boş ver.
Duymadım kral.
Sıkıntı yok kral, sıkıntı yok. O arabanın camı kapalı, sen duyamazsın sen.
Kim söyledi onu? Bir daha dur.
O arabanın camı kapalı, sen duyamazsın ya.
Ya ben söylüyorum lan, ne olacak? Ha?
Dur dur. Hakaret, polise hakaret mi?
Ne polis raconu?
Memura hakaret mi?
Ya sekter.
O ön topan düştü.
Ya gelmiş racon kesiyor. Gel ya gel. Gel ya gel.
Benim benim arabamın tekerlerini hangi
Gel, kaç kişiye dalacak? İki çay. Borcunuz ödendi. Bize bulaşanın son kellesi senin gibi olur. Bizimle oynayanın son oynayışı olur. Kaan Sancaktar, haberin olsun. Oy.
Oy oy. <laughs>